أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم.
Allah'ım, senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliği istiyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu tevbeten nasuha. İlâ ahiril âye. Kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Et-tâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbe leh. Çok değerli kardeşlerim, bilindiği gibi Ramazan-ı Şerif'i yaşıyoruz. Ramazan-ı Şerif'in içerisindeki kutlu ve mutlu günleri beraberce inşallah ihya etme adına bu mübarek günlerde dolu dolu geçirip rıza, Rabbimizin rızasına ermek durumundayız. Bu bakımdan Ramazan-ı Şerif bizim için çok büyük fırsat günleridir. Ramazan-ı Şerif bulunmaz imkan günleridir. Rabbimizin bize lütfeylediği öyle büyük günlerdir ki içerisinde bütün ibadet kademelerinden geçerek Ramazan-ı Şerif'te Kur'an, oruç, iftar, sahur, tevbe, tevekkül, sabır, bütün bu kademeler bizim olgunlaşıp Rabbimizin rızasına ermemiz adına çok değerli anlardır kardeşlerim. Bu itibarla biraz tevbeden bahsedeceğim. Tevbe, Hakk'ın huzurunda arınmadır. Hakk'ın huzuruna yöneliştir. Hakk'ın huzurunda günahlarımızın affını talep etmemizdir. Bu Ramazan-ı Şerif ayında bu da bizim için çok güzel bir imkandır kardeşlerim. Ramazan-ı Şerif'in bulunmaz değerler içerisinde istiğfar ve tevbe olarak yoğunlaşmalıyız ki günahlarımızın affını Rabbimize arz edip onlardan arınabilelim. Çünkü hak katında, hak nezdinde en büyük makam tevbedir.
Çünkü tevbe Rabbimizin inayetine, Rabbimizin hidayetine ve Rabbimizin bağışlanmasına sığınmamızdır. Azabından affına, rıza, gazabından rızasına yöneliştir. Çok büyük bir arınıştır ki vicdani bir nedamettir. Vicdanımızın duyduğu bir nedamettir ki Rabbimiz Teala bunu bize Kur'an-ı Kerim'de ısrarla bunu bizden istemektedir. Buyuruyor ki Rabbimiz Teala, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu tubu tubu ileyhi tevbeten nasuha. Yani ey iman edenler, toptan Rabbinizin rızasını elde etmek suretiyle canı gönülden içtenlikli bir yönelişle ona yöneliniz buyuruyor. Ona yönelmeliyiz. Ona yöneliş ki tam bir nasuh tövbesi. Muaz bin Cebel'den rivayet edilmektedir ki Muaz bin Cebel bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyor. Ya Resulallah, Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'inde nasuh tövbesinden bahsediyor. Nasuh tövbesi nedir diye sorduğunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle bir tövbedir ki, öyle bir yöneliştir ki günahlardan pişmanlık duymak, günahlardan af dilemek, günahlardan arınma adına Rabbimize yöneliştir. Öyle bir yöneliş ki bir daha o günaha dönmemek üzere bir dönüştür. Bir daha o günaha dönmemek üzere pişmanlık duyuştur. Ve böylelikle nasıl ki ateşe atılmanın e, tehlikesi var ise aynen öyle de günaha dönüşün de öyle tehlikesi vardır diyor. Allah'ın huzuruna mahcubiyetimizi, yönelişimizi arz etmemizdir diyor kardeşlerim. Ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ben diyor ey insanlar geliniz Allah'a tevbe ediniz. Zira ben günde yetmişten fazla, yüzden fazla tevbe ettiğim vardır diyor. Bakınız Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizi tevbeye davet ediyor. Esasen Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Rabbül Alemin risaletle görevlendirdiği peygamberlerine, ümmetine hep bu çağrıyı yapmışlardır. İstağfiru rabbekum innehu kâne gaffâra yursilis semâe aleykum midrara buyururken Hazreti Nuh Nebi kavmini istiğfara, tevbeye davet ediyor kardeşlerim. Bizler de günahlarımızın affını talep etme adına, günahlarımızdan arınma adına Rabbimize yalvarmalıyız. Bu mübarek aziz günleri, bu muazzez zaman dilimlerini en güzel bir biçimde fırsata dönüştürmeliyiz. Hazreti Salih Aleyhisselam kavmini tevbeye davet ediyor. Hazreti Hud Aleyhisselam kavmini istiğfara davet ediyor. Bütün peygamberlerin risaletinin çağır, çağır, yani risalet vazifelerinin özünde tevbe ve istiğfar vardır. Bizler de Rabbim Teala'nın bizlere lütfu ihsan eylediği şu aziz günleri fırsat bilerek tevbeden asla ve kat'a bigane kalmamalıyız. Çünkü Camilerde yazar. Accilu bit-tevbeti kablel mevt ve accilu bis-salati kablel fevt. Yani ne demek bu? Ey insan, ölüm gelmeden evvel günahlardan arınarak Rabbine varmaya çalış. Günahlardan af dile, günahlarından mağfiret dile ve zamanı geçmeden evvel de namazı yerli yerinde ifa et diye yazılıdır camilerimizde kitabeler olarak kardeşlerim. Değerli kardeşlerim, onun için öyle derler. Günah işleyen kişi akıt gözünden yaşı, kurtaracaksan canı tevbeye gel tevbeye. Tevbekar olmalıyız. Ve özellikle Seyyidül İstiğfar duası dediğimiz İmam Buhari'de de geçmektedir. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abdük ve ene ala ahdike ve vaadike mestataat. A'udhu bike min şerri ma sana'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u bi zenbi faghfir li zunubi fe innehu la yaghfiru zunube illa ent. Hadis-i şerifindeki Seyyidül İstiğfar duasını her daim yapmamız lazım. Ne demek bu? Bu şöyle bir yalvarıştır. Ey Allah'ım, ben senin kulunum, senin benzerin eşin yoktur ya Rab. Sen benim Rabbimsin, bense senin kulunum. Benim günahlarım var, benim ihtimal, işleme ihtimalim olan günahlarım olabilir ya da işlediğim geçmişte olan günahlarım olabilir. Bütün bunlardan sana yalvarıyorum, sana yöneliyorum, senden niyaz ediyorum ki günahlarımı affet ya Rab. Zira senden başka bir melce, senden başka bir yalvaracak kapı yoktur Allah'ım deyin diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani istiğfar duasını özellikle bu mübarek aziz günlerin seher vakitlerinde, iftar saatlerinde, teravihlerde, namazlarımızın evvelinde ve ahirinde yalvarmalıyız kardeşlerim. Dediğim gibi bir arınıştır, bir yalvarıştır, bir pişmanlıktır. Bu pişmanlık ki her bakımdan biz günahlı olan, eksiği olan, beşer olan insanlar olarak çok ihtiyacımız vardır kardeşlerim. Rabbim Teala bu manada Ramazan-ı Şerifimizi feyizli eylesin. Çünkü Ramazan-ı Şerif dedim ya, istiğfar mevsimidir, tevbe mevsimidir, günahlardan arınma dönemidir. Öyle bir an gelecektir ki Ramazan-ı Şerif'in sonuna doğru adım adım ilerlediğimiz o Kadir Gecesi'nde en güzel o günahsız bir yalvarışla, günahsız bir hal ile Rabbimize kavuşmayı Rabbimden niyaz ediyorum. Rabbim Teala günahlarımızı affeylesin, kusurlarımızı mağfiret eylesin, bizi rızasına nail eylesin. Rabbimiz Teala Kur'an-ı Kerim'de bize buyurur ki: Buyuruyor ki burada öyle bir buyuruş ki Kur'an'da en ümit verici insana, mümine en ümit verici ayet ki La teqnatu min rahmetillah innallaha yağfiru zunube cemi'a innehu huvel gafurur rahim. Öyle ki burada buyuruyor ki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bana diyor Kur'an-ı Kerim'de en en değerli, yani Kur'an'ın içerisinde en kıymetli, en ümit verici ayet budur diyor. Dünya ve içindekilerden daha değerlidir diyor. Mümine ümit verme adına Rabbimiz Teala burada buyuruyor ki ey günah işlemekte ileri giden, haddi aşan kullarım, bakınız kullarım diyor Rabbül Alemin. Ey haddi aşarak nefislerini, nefislerine zulmeden, haddi aşan kullarım, Allah'ın rahmetinden ümidinizi yitirmeyiniz. Allah'ın rahmetinden ümit var olunuz. Her daim tevbekar olunuz. Yöneliniz, yalvarınız, günahlarınızın affını talep ediniz. Bütün bunlarla beraber kardeşlerim, günahtan af dilemenin yanı sıra aynı zamanda eğer bu günah bir kulluk ya da bir kul hakkı ise o kardeşimizden özür dilemek, onun hakkını yerine getirmek, hakkını vermek ya da helalliğini dilemek durumundayız. Böyle bu şekilde yani tevbe, tevbenin şartlarını düşündüğümüzde kul hakkına dikkat edeceğiz, Rabbimizin hakkına dikkat edeceğiz. Velhasılı mümince bir duruşla hayatımızı idame ettireceğiz kardeşlerim. Rabbim Teala bu güzel günlerimizi bereketli kılsın. Rabbim Teala bu Ramazan-ı Şerif'ten gelecek olan güzellikleri, feyizleri, bereketleri ebedi bayramlarımıza eriştirsin kardeşlerim. Ve bu güzelliklerle saygıyla selamlıyorum. Nice güzel günler hepimizin hep beraber olsun inşallah.
Tevazu kâmetin kavsetmeyen âli makam olmaz. Mehi seyret hilal olmazdan evvel bedri tam olmaz.
Erler demine destur alalım, erler demine destur alalım. Pervaneye bak ibret alalım, pervaneye bak ibret alalım. Aşkın ateşine gel bir yanalım, aşkın ateşine gel bir yanalım. Pervaneye bak ibret alalım, pervaneye bak ibret alalım. Dost, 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 dost. Devrana gelip seyran edelim, devrana gelip seyran edelim. Eyvah demeden Allah diyelim. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Günler geceler durmaz geçiyor, günler geceler durmaz geçiyor. Sermayen olan ömrün bitiyor, sermayen olan ömrün bitiyor. Bülbüllere bak efgan ediyor, bülbüllere bak efgan ediyor. Ey gonca açık mevsim geçiyor, ey gonca açık mevsim geçiyor. Dost, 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 dost. Devrana gelip seyran edelim, devrana gelip seyran edelim. Eyvah demeden Allah diyelim. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Ey yolcu biraz sen dinle beni, ey yolcu biraz sen dinle beni. Kervan göçüyor sen kalma geri, kervan göçüyor sen kalma geri. Yusuf denilen dünya güzeli, Yusuf denilen dünya güzeli, fethetti bugün kalbi seferi, fethetti bugün kalbi seferi. Dost, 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 dost. Devrana gelip Seyran edelim, devrana girip seyran edelim. Eyvah demeden Allah diyelim. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah.